Arkadaşlar ben Muhammed.
Ben de Berkay.
Bugün sizlerle bir mod tanıtacağız. Toy Story modu.
Map modu.
Evet arkadaşlar. Şimdi sadece size tanıtacağız. Burası ayağını vurma. Burası bir tablo arkadaşlar. Tablo var. Oha ya. Tablo televizyondan büyük. Baksana.
Bildiğin.
Yani şurada kitap falan var. Çiçek. Her yerde de yaratık var.
Aman biz de yaparız hepsini.
Ben böyle bir evde otursaydım korkardım.
Arkadaşlar Muhammed gördüğünüz gibi büyük evlerden korkuyor. Ona söyleyeyim korkmasın.
Ondan değil. Yaratıklardan korkardım. Baksana şu oyundaki dinozor var. Ya ayağını sürme. Vallahi videoda dayak yiyeceksin. Na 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 na. Burası neresi böyle? He, kitaplık raf. Ağaç var. Domuz var. Bu domuzu her yerde görüyorum ya.
Git önündeki chest varsa chest kır.
Yok. Evet, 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 evet. Berkay bir videoyu durdursana. Geri döndük arkadaşlar.
Sorunumuz vardı. Bir kişi gelmişti.
Devam ediyoruz.
Arkadaşımız, kankamız.
Halı var. Buradan geçişe bak şimdi garaja çıkacağım. Garaj.
Tabii çıkar.
Garaj. Ben bu map'in videosunu izlemiştim.
Kim yaptı o map'i?
Ya hayır. Bir tane adam çekmişti bununkini de unuttum ya. Uykulu oyuncu muydu? Herhalde öyle bir şey diyor.
Buradan da selamlar.
Bak şimdi garaja çıkacak. Çıkmazsa ne olacak?
Uykulu oyuncu mu nedir? Ona da selamlar. Fare deliği.
Burası neresi?
Evin dışı. Çık havaya çık, havaya çık.
En iyisi buradan girmemek.
Üstten falan yandan falan gösterelim.
Boş ver.
Tamam.
İşte bulaş. Şu zombiye bir atarlanacağım. Atar atar gider gider İzmir çocuğuyuz, şeklimiz yeter.
Gidere gider like alay.
Ya bilmiyorsan tekrarlama be. Şimdi arkadaşlar evin üst katına çıkıyoruz.
Hayatımda böyle bir merdiven gördüysem Arap olayım.
Arap değil misin?
Yo.
Arap olacaksın.
Ha doğru ya, görmüştüm. Arap olacağım. Bu ne? Bu kim? Allah!
Arkadaşlar burası çocuğun odası. Lan bu az önce var mıydı? Şu sandalyeyi görmemiştim.
Farklı tarafa geldin herhalde kankacığım.
Yok yok, bu çocuğun odası bak. 5 falan.
Toy Shop yazısı nerede?
Bu burada değil, o salondaydı.
Ay Toy Store mu ne bilmem neydi. Bu ne lan, inek mi? Dur.
Burası bir tane çekmece herhalde.
Çekmece kırıldı.
Biz o kadar küçüğüz ki çekmecenin içine girdik. İç tasarım çok iyi.
Neyse ya.
Ve Muhammed map'i parçaladı.
Barbie evi. Burası Barbie evi.
Yeah.
Lan.
Gir içeri. Lan yanı zombi.
Zombi map'i mahvediyor.
Aynen.
Lan bu kadar mı? Bu kadar mı noobum? Noobluk üstünde. Valla. Full garantiyim ha. Gözümün içinde mikrop. Şimdi sallan yuvarlan.
Aa, yuvarlanıyorum.
Burası neresi? Hı. Burası o bebeğin beşiğiydi herhalde, değil mi?
Bu beşik değil yatak kankacığım.
Hı. Hayır beşik bak. Bebek var beşik. Yatak burada. Enderman resmi var ya. Enderman'ın bir kere parmağı beyaz değil. 2. Enderman böyle tipsiz değil. 3. Enderman'ın gözü yok. 4. Enderman saçı da yok.
Arkası aynen arkası.
Şu ayağın kaçıncıdır koyma diyorsun. Hani az önce kötü bir hareket yapıyordu. O yüzden o parmağı şey yaptı. Ne yapıyorsun lan? Kapışmak mı istiyorsun? Bak gel işareti yapıyorsun elinde. Geliyorum lan, bekle oğlum.
Al şu kılıcı.
Yaktım çıranı.
TNT alıyor.
Gel lan buraya.
TNT'siz yaşayamaz. Kanka map'i yok etme.
Sadece Enderman'e kaç. Kapışmak mı istiyordun? Az önce ne demiştin? Bir daha söyle. Abi özür. Abi özür.
Ne özrü be. El becerisi çok kuvvetli arkadaşımızın.
Ne gülüyorsun lan? Sırıtma. Sırıtma, sırıtmanı bozarım.
Köşesi ya, elinde de yatak var.
O yatağı ne yapacaksın lan? Düşündüğüm şey mi yoksa? Neyse.
Ya Muhammed o düşündüğü şey değil. Ve al şu çak. Al şu çakma. Yoksa dünyanın sonu.
Evet, patlatalım şu. Enderman. Bay bay kanka.
Yerde patladı. Kolundakileri patlat sen. Bir de suratındakileri.
Aynen. Hihihi. Enderman'ın sonu.
O Enderman değil bir kere.
Enderman bu. Şimdi söyle. Hadi söyle lan. Şimdi gel işareti al hadi eline. O elini öyle kırarım zaten. El hareketi de çekelim.
O elini öperim ula.
Bayram gel elini öpeceğim.
Ama eli kalmadı işte.
Evet. Burası o çocuğun yatağıydı değil mi?
Acı son. Yok edin şu eve. Kanka yangın çıkaracağım mı bu evde?
Yünleri yakıyoruz işte. Görmüyor musun? Burası çekmecelerin içi görmesiniz olur.
Çok uzun. İçine de giremeyiz zaten.
Saat.
Steve çok şişko.
Kaç dakika olmuş kanka, görüyor musun?
Kankacığım 6 20 dakika 6 dakika 20 saniye 24.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar işte harita. Çok güzel. Tamam, buradan da çıkalım.
Bir de Enderman'in yukarıdan görünüşünü göstersen kankacığım.
Ölmüş ki.
Ölmüş bitmiş. Zaten suratı da yok. Suratı da yok olmuş. Simsiyah bir şey olmuş. Aa koyun.
Ya yan. Yan.
Kankacığım şarjım bitiyor.
Yan. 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 Yan.
Video 7 dakikaya uzayacak kanka.
Arkadaşlar burası da onun odasıydı. Hızlıca bu sefer geçeceğim, yakmayacağım. Bu çocuktan nefret ediyordum o yüzden. Karar almıştım. Mutfağı göstermiş miydik? Hayır değil mi?
Gösterdik.
Göstermedik ya. Salonda. Buranın arkasında ne var? Gerçekten merak ettim. Evet, bu kapıyı şekil olsun diye yapmışlar.
Çok garip. Garip.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
İyidir.
Ne kadar dur Tukan konuşuyorsun.
O.
Evet, haritanın dışına gidiyor. Siz yanın. Siz yanın, ben gidiyorum. Topluyorsunuz siz. Ağaca bak be. Ya adamlar yapmış.
Aynen. Daha ilerisini gösterebilir miyiz bilemiyoruz arkadaşlar.
Adamlar yapmış çünkü.
Kanka 8 dakika oluyor.
Tamam ya, saniyesini söylemenin ne gerek var? Buradan da değil mi mutfak kaynağı? Ve atla. Duba duba du. Tamam, geçelim.
Burası neresi? İnşallah burada yatak bölmesi yoktur.
Bodrum katı.
Yatakhane falan.
Ben buradan gitmiyorum. Ölüyorum sonra. Değil mi?
Ölmek istemiyor arkadaşlar.
Geçen de ben ölmüştüm.
Tabelanın sonu. Yok et.
Yerleri de yakayım da.
Bu evin tamamı yandığında Steve'in gözleri şişiringo olacak.
Ciciringo mu?
Bilmez.
Berkay'dan yine bir laf geldi. Mutfağa geldik. Yaşasın, en sevdiğim bölüm. Artık değil. Bu suyu buraya kim dökmüş?
Ben.
Oğlum ya. Sen mi?
Şaka yaptım, ben değil.
Evet. Adama bak.
Arkadaşlar Flappy Bird de çekeriz.
Adama bak ya. Adama bak ya. Ya bak ya.
Bak.
Evi gerçekten en güzel mutfak olmuş bence. Sence?
Evet, en güzel mutfak. Ghost Gamer'ın çektiği bir tane devasa sandviç modu vardı.
Baksana.
Onun şeyi de güzeldi mutfağı.
Aynen. Adamlar yapmış ya.
Aynen.
Bu yeri buz tutmuş. Çocuk burada ölmez mi ya? Ev soğuk değil mi beyler? Ev soğuk değil mi?
Soğuk. Ölmemiz lazım. Ne zaman?
Al, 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 al.
Kanka o bence o buz değil, yün.
Hayır, şu aşağıdakini diyorum ben.
Oha, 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 oha. Oha, buz.
Bak buz.
Buz tuttu ortalığı.
Ha, burada chest var. Kırmam lazım. Aa, bir tane, anca iki tane karpuz çıkar. Zaten aha burada chest var. Zaten her yer karpuz.
Karpuz kan.
Al karpuz. Karpuz bu sefer. Hiçbir şey.
Hiçbir şey çıktı kankalar. Hiçbir şey yazılı bir blok çıktı.
Al karpuz. Karpuzu ne yapayım? Mutfaktan zaten anca bu çıkar.
Aynen. Çünkü mutfak.
İçinden bok çıktı.
Çıka çıka bu çıktı işte.
Aynen. O videoyu çeken kişiyi gördüm. Recep Tayyip Erdoğan kafasından öpüyor. Öyle küfürcü biri öpüyormuş. Vallahi vallahi. Vallahi vallahi Recep Tayyip Erdoğan azmış.
Eyvahlar olsun.
Hadi ya, of yansın şurası. Bir dakika eve bakayım. Bittiyse videoda bitecek arkadaşlar. Ya ben oha!
Ev yangını, kaçın. Buz dökün, köpük dökün, bilmem neler dökün.
Evi yakmışım var ya. Çok centilmenim ha.
Yakışıklı centilmen, karizmatik amca.
Evi biraz aydınlatın lan. Burada birileri yaşamıyor mu?
Aynen, sanki uyuyorlar.
Sabah gündüz uyuyorlar. Sabah akşam uyuyorlar.
7 uyuyanları mı çekmişler ya? 7 uyuyanlar.
7-24 uyuyorlar.
Aynen. Bir de 7-24 su içenler var, hastalık.
Yırtıl yırtıl. Yırtıl.
Yırtılma.
Yırtılmayacak mısın? Ben geliyorum o zaman. Şimdi burada da bir gizli bölme var. Oraya göstermem lazım size. Tabii açık olursa.
Gizli bölme var sanki.
Evet, yokmuş. Ev dışarıdan görmemiz lazım. Oo, dünya boşluğundayım.
Oo, olamaz. Map çok güzel ya da çok kötü diye beğenip ya da abone falan olun.
Bu ne şimdi?
Bu ne ya?
Bunun insan bari buraya çatı yapar değil mi ya?
Çatı katı.
Böyle işe başlarım ben.
Muhammed kızdı mı TNT ile patlatır arkadaşlar. Camı yakamazsın kankacığım. En iyisi patlat. Aa inek. Merhaba inek kardeş, kaç bak TNT patlayacak.
Anne. Yavru. Nasılsın yavru? İyi değilim amca, annem öldürdü. Bak seni de öldürmemem için kapa çeneni bence. Ne? Niyemiş? Azgın ölsene lan.
Kanka çatıyı geberttin.
Ölmezsen ben öldüreceğim. İnek bay bay. Bay bay. Neyse. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Bakın. Oyunsuz kalmayın. Bitiriyorum. Bitiriyorum.